Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Türk Devletleri Teşkilatı heyetinin himayelerinde düzenlenen Kadim Değerlerden Modern Yaklaşımlara Türk Dünyasında Kadın ve Aile Sempozyumu Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nin ev sahipliğinde başladı. Sempozyumun açılışına Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallılar Heyeti Başkanı Binali Yıldırım ve çok sayıda davetli katıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, sempozyumun açılışında yaptığı konuşmada toplumun her döneminde hayatın içinde yer alıp belirleyici roller üstlenen kadınların yerinin daima çok müstesna olduğunu söyledi.
Kadınların medeniyetimizdeki yeri daima çok müstesna oldu. Tarihimize baktığımızda kadınların toplumun her dönemine hayatın içinde yer aldığı ve belirleyici roller üstlendiğini görmekteyiz. Dede Korkut destanlarında kadın, aileyi bir arada tutan temel kişidir. Yine eski Türk devletlerinde kadınlar önemli görev ve yetkiler üstlenir. Gerektiğinde bir asker gibi savaşır. Gerektiğinde devlet yönetimine yön veren aklı ortaya koyar. Türk töresinde kadın ve erkek eşit haklara sahiptir. Bu köklü anlayış yüzyıllar boyunca varlığını sürdürür.
Bakan Göktaş, aileyi ve dinamik nüfus yapısını etkileyen pek çok kırılganlıklara karşı karşıya olduklarını anlatarak hız ve tüketim kültürü en çok aileyi hedef alıyor diye vurguladı.
Modern dünyanın hızlı dönüşümü, kadın ve aile politikalarının ve medeniyet meselesini bir güvenlik meselesi olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Bu anlamda dijitalleşmeden demografik değişimlere, küreselleşmeden sosyal dönüşüme kadar pek çok başlık kadını ve aileyi merkeze alan bütüncül politikaları zorunlu kılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle ilan ettiğimiz 2025 Aile Yılı'nı temelinde işte tam da bu anlayış var. Çünkü aileyi ve dinamik nüfus yapısını etkileyen pek çok kırılganlıkla bugün karşı karşıyayız. Modern dünyanın dayattığı hız ve tüketim kültürü bugün en çok aileyi hedef alıyor.